Evet, merhabalar. Bu videomuzda benim kullandığım ve sizin de kesinlikle kullanmanızı önerdiğim 7 VS Code eklentisini inceleyeceğiz. İsterseniz başlayalım. Evet, ilk tanıtacağım eklenti aslında bütün dillerde herhangi bir projenizde kullanabileceğiniz ve kesinlikle kullanmanız gerektiğini düşündüğüm bir şey. Eğer büyük projelerde çalışıyorsunuz, mesela ben burada örnek bir proje oluşturdum ve bir sürü klasör ve dosya var ve bu klasör ve dosyalar birbirine karışabiliyorlar. Bunları çok daha güzel bir şekilde organize etmek için bir adet eklenti var. O da Material, şöyle yapalım. Zaten Icon Theme denilen bir eklenti. Bunu kurduğunuz anda ve burada seçmeniz gerekiyor tabii ki. Material Icon Theme'i seçmeniz gerekiyor. Seçtiğiniz anda bakın klasörlerinizin her biri farklı bir renge bürünecek. Dosyalarınız uzantılarına göre renk değiştirecek. Bakın mesela burada bir JavaScript dosyam var. JS dosyam var. Dolayısıyla JavaScript ikonu geldi. Klasörlerimin her birinin ayrı renkleri var. JSON dosyamın ayrı bir ikonu var. TXT dosyalarımın ayrı, ayrı bir ikonu var. Ve bu şekilde aslında projenizin çok daha düzenli durmasını ve aradığınızı gerçekten daha rahat bulabilmenizi sağlıyor. Ve daha güzel gözüküyor. Evet, şimdi göstereceğim eklenti ise Tabnine. Bunun belki reklamını görmüşsünüzdür çünkü geçtiğimiz zamanlarda reklamı çok fazla vardı. Şu an bu aralar çok fazla görülmüyor ama bu aslında yapay zekayı kullanarak otomatik olarak kodlarınızı tamamlayan bir eklenti. Burada aşağıda bir şey de var. Örnek bir görsel de var. Bakın otomatik olarak kodlarınızı yapay zekayı kullanarak tamamlıyor. Bunun bir güzel yanı ise şu ki siz kod yazdıkça sizin kod yazma biçiminizi de öğreniyor. Çünkü bu bir yapay zekalı bir proje. Dolayısıyla ona göre size daha iyi öneriler sunmaya başlıyor. Bakın bir sol taraftakine bakın, bir de sağ taraftakine. Bu kod yazma hızınızı çok ciddi miktarda etkileyebiliyor. Ben de mesela bir örnek yapmak istiyorum. Örneğin bir random sayı oluşturacağım. Const random dediğim anda ve Math yazdığım anda bakın Math.random sonucunu bana ulaştırdı. Fakat ben tam sayılı bir yapmak için, yani tam sayılı bir random işlem yapmak için floor dediğim anda alta bana çıktı. Math.random. Ben burada bunu zaten bastığım anda çıktı. Çarpı 100 demek istiyorum. Bu şekilde yazdım. Ben mesela bir random sayı daha oluşturmak istiyorum. Const yazdım. Bu sefer random yazdığım anda altta bakın bana bir örnek daha çıkardı. Aynısı. Yazdığım kodun aynısını bir tane daha yapmamı sağladı. Bu sefer yeniden const yazdığım zaman bu sefer hiç random yazmama bile gerek kalmadan bana direkt olarak aynı öneriyi sunmuş oldu. Bu tabii ki çok küçük bir örnek. Büyük projelerinizde bunu kullandığınız zaman gerçekten kod yazma hızınızı çok çok fazla etkileyebilir. Bir de bunun en güzel kısmı şu ki bu sadece kod yazarken değil. Hani kod yazmaktan kastım şu, bu şekilde biz metotları veya property'leri kullanırken değil. Aynı zamanda bir string yazarken de mesela bir konsol yazısı yazdıracaksınız. Tabii her zaman direkt olarak şey yapamaz. Fakat bakın ben burada gördüğünüz gibi bunun içerisine bir string yazdığım zaman bile gidip de bunu otomatik olarak tamamlayabiliyor. Ben bunu hatta konsol yazdığım anda zaten şu şekilde altta ikinci kısımda console.log yazacağımı anlayıp bu şekilde T'ye bastığım anda zaten şöyle yapayım hatta. Ben console.log kendim yazdım. Otomatik olarak bakın testi bana gösterdi mesela. Bu tabii ki yani daha önceki bir örneği direkt olarak sundu ama sadece bu kadar değil. Gerçekten ama işinizi çok kolaylaştırdığını kullandıkça göreceksiniz ve ben kullanmanızı da öneririm açıkçası.
Evet, şimdi göstereceğim eklenti ise aslında parantezlerle ilgili. Bu bir süslü parantez veya normal açık parantez olabilir veya bir kapalı parantez olabilir. Yani şu açık parantez, kapalı parantez veya süslü parantez olabilir. Şimdi mesela ben burada bir örnek yazdım. Bu gibi süslü parantezlerin veya normal parantezlerin iç içe kullanıldığı durumlarda bazen karmaşıklık yaşayabiliyorsunuz. Mesela şunu siz sildiğiniz anda mesela size bir hata veriyor. Tabii şu an burada çok net bir şekilde görülebiliyor. Fakat bazı kodlarınız o kadar karışık oluyor ki görmeniz gerçekten çok zor oluyor. Bunu siliyorsunuz, onu siliyorsunuz. Parantezleri tek tek böyle gözünüzle kontrol etmek zorunda kalıyorsunuz. Ve bu gerçekten zorlayabiliyor. Tabii ki şöyle bir özelliği var. Bakın mesela cursor'ı getirdiğiniz anda buna, mesela buna getireyim. Bu parantezin nerede kapandığını bana gösteriyor. Ama bu tam olarak doğru bir sonuç veriyor mu? Yani çok efektif değil aslında. Gerçekten çok zor. Bunun için bir eklenti var. O da Bracket Pair Colorizer. Bunu kurduğunuz anda, bakın kurdum ve şu an gördüğünüz gibi otomatik olarak parantezlerime renkler atıyor. Bu şekilde ben aslında kısmen hangi parantezin nerede açıldığını, nerede kapandığını görebiliyorum. Parantezimi kapatayım. Bakın şu sarı parantez, bakın bu da sarı. Zaten şu çizgi de sarı oluyor. Veya burada bir mor yapmış bunu. Bunu mavi yapmış. Artık çok içeride olduğumuz için tekrar sarıya dönmüş. Bu şekilde aslında kullanmanızı öneriyorum bu arada kesinlikle. Çünkü süslü parantezler karıştığı zaman cidden çok vaktinizi yiyebiliyor. Çok basit bir işlem olmasına rağmen sizin dakikalarınızı alabiliyor. Arda arda parantez açıyorsunuz, kapatıyorsunuz. Yanlışlıkla bir yeri siliyorsunuz ama nereye sildiğinizi unutuyorsunuz veya görmüyorsunuz bile nereye sildiğinizi bazen. Dolayısıyla bu sorunu yaşamamak için çok daha efektif bir yöntem olduğunu düşünüyorum. Sıradaki eklentimiz ise yorumlarla alakalı. Yorum satırları programımız için çok önemlidir. Özellikle bir proje üzerine birden fazla kişi çalışıyorsa yorum satırları bırakmak gerçekten çok önemlidir ki iş hayatına geçtiğiniz zaman da veya iş hayatındaysanız da çok fazla kullanacağınız ve kullanmanız gereken bir şeydir. Tabii ki kendi projelerinize de yorum satırı bırakabilirsiniz. Kendinize de notlar bırakabilirsiniz. Bunu daha verimli yapmanın ise bir yöntemi var. Çünkü normalde yorumların tek tip yorum vardır. Bu şekilde yorum satırı yazdığım anda böyle yeşil bir yazıdır. Ve bu herhangi bir şekilde özelleştirilemez. Sadece bu şekildedir. Fakat bunu biraz daha güzelleştiren bir eklenti var. O da Better Comment. Tabii ki daha farklı eklentiler var buna benzeyen. Ama ben bunu kullanmayı tercih ediyorum. Oysa bu ise şunu sağlar. Şimdi ben burada toplu mesela şu, biliyorsunuzdur belki slash yıldız yazıp da yıldız slash'a kapatınca bu araya istediğimiz kadar yorum satırı girebiliyoruz. Ben bunun aynısını kullanacağım. Fakat Better Comments otomatik olarak şöyle bir şey yapıyor. Slash yıldız koyup ikinci yıldız koyduğunuz anda otomatik olarak kapatıyor bakın. Ve bu şekilde yorum satırlarını arttırabiliyor. Şimdi siz bu bir normal yorum satırı. Başına bir yıldız koyarsanız bu şekilde açık yeşil oluyor. Başına bir soru işareti koyarsanız mavi oluyor. Mesela to do yazarsanız iki nokta üst üste koyup da buraya istediğiniz yazı yazdığınız zaman turuncu oluyor. Bu ne demek? To do yapılacaklar demek. Yani siz mesela buraya kare fonksiyonunu ekledik. Küp fonksiyonu eklenecek yazabiliriz mesela to do olarak. Bunun dışında ünlem var. Bu da kırmızı yazılmasını sağlıyor.
Parametre girebiliyoruz. Mesela ben buradaki square fonksiyonunu burada belirtmek istiyorum. Param deyip square, direkt olarak square diyebilirim. Square function yazalım mesela. Bu şekilde direkt olarak bir parametre belirtebiliyorum. Bu şekilde de aynı zamanda olabilir tabii ki. Böyle daha iyi olur. Bir de şöyle bir şey var. İki adet böyle şey yaptığımız zaman, eğik çizgi koyduğumuz zaman, slash koyduğumuz zaman üstü çizik oluyor. Tabii ki bunları sadece bu şekilde toplu satırda mı yapılabilir? Hayır. Mesela ben derim ki square fonksiyonuna çift slash koyup deprecated derim. Veya mesela buraya derim ki to do küp fonksiyonu eklenecek derim. Sonra derim ki yarın bir gün geldim, ben buraya bir küp fonksiyonu yazdım diyelim ki. Şöyle function test olarak kalsın bu. Daha sonra bunu ne yaparım? To do'yu kaldırırım ve 4 slash'lı hale getiririm ve bakın bu şekilde yapılmış bir şekilde, yani üstü çizilmiş. Dolayısıyla ben bunu derim ki evet tamam, ben bu fonksiyonu yazdım artık. Dolayısıyla artık bu yorum satırı geçerli değil. Tabii ki direkt silebilirsiniz ama bu şekilde bir şey var. Göstermek istedim sadece. Şimdiki eklentimiz ise projelerle ilgili. Şimdi eğer birçok proje üzerine çalışıyorsanız o projelerin her birini tek tek bulup açmak sizin için zor olabiliyor. Ya giriyorsunuz işte PowerShell'den açıyorsunuz veya buradan Open Folder diyerek açıyorsunuz. Fakat bunun bir kısa yolu var. O ise Project Manager denilen bir eklenti. Ben eklentiyi kurdum. Direkt install diyorsunuz ve bu eklenti size şu aşağıda bakın şöyle bir kısım getiriyor. VS Code'a. Şimdi bu şekilde aslında bunun eklentisi sayesinde projelerinizi kaydediyorsunuz ve ya VS Code açtığınız zaman direkt olarak bu panelden hızlı bir şekilde projelerinizi açabiliyorsunuz ve bence gayet kullanışlı. Mesela benim şu an bir proje açık şu an burada. Ben burada Save Project diyorum ve bana diyor ki projenin ismini gir. Bu benim birinci projem, o yüzden Project 1 olarak kaydediyorum. Enter'a basıyorum ve bakın kaydedildi. Şimdi mesela bir de bunu kapatacağım. İkinci projeyi açacağım. Bu şekilde açacağım şu an. Ve şu an ikinci projemin içerisindeyim. Ve bunu da gelip burada bakın yeni bir tane ekleyeceğim. Burada Project 2 diyorum buna da. Enter'lıyorum ve şu an bakın iki projem de burada var. Ben mesela birinci projeme geçmek istiyorum. Şuna tıklıyorum ve otomatik olarak bana projeyi. Aynı zamanda bakın terminali de bu dizine göre açacak şekilde direkt olarak bana bu projeyi açtı. Veya benim VS Code'um kapalı olsun. Ve VS Code'u açayım. Şu an tabii ki en son açtığım proje geldi. Ve terminal ekranında da en son açtığım projenin dizini var. Veya herhangi bir proje açık olmayabilir. Ben mesela herhangi bir, şöyle yapalım. Buraya mesela bir test, başka bir klasör açayım ya. Test denilen bir klasör açtım ve ben burada Open Folder ile test klasörünü açtım. İki projemin de içerisinde değilim. Farklı bir proje içerisindeyim veya herhangi bir proje içerisinde değilim. Bu durumda yine de aynı şekilde basıp direkt olarak Project 1'e gitmek istiyorum. Basıyorum ve direkt olarak hem dosya dizini hem de dosyalar, terminal için dosya dizini hem de dosyalar gelecek şekilde projemi açıyor ve bence gayet kullanışlı bir eklenti.
Evet, şimdi göstereceğim eklenti ise aslında bir formatter. Formatter ne demek? Biliyorsunuz ki bizim programlarımızda bazı scope'larda girdiler bırakmamız gerekiyor. Yani mesela bu örnekte if true yazdığım zaman, yani ben burada bu şekilde bir block scope açtığım zaman şurada bir tab olması gerekiyor. Veya ben burada başka bir if daha açsaydım burada bir tab daha bırakarak yazardık. Aynı burada olduğu gibi. Yazamadım. Fakat biz her seferinde bu tabları kendimiz mi düzelteceğiz? Çünkü bazen bozuluyor. Hatta genelde bozuluyor. Ve hani bunların düzeltilmesi şart mı? Şart tam olarak değil. Programımız hala çalışır fakat programımız düzenli durmaz. Bu şekilde yaptığımız zaman en azından bunun if sorgusunun içerisinde olduğunu çok daha rahat görebiliyoruz. Bu yüzden böyle bir tablı o girdilerin düzgün bir şekilde olması gerekiyor. Peki bununla biz kendimiz mi uğraşacağız? Yani programımızda yüzlerce satır kod olabilir ve her birini tek tek biz mi yapacağız? Hayır. Aslında formatterlar aslında bu işe yararlar. Formatterlar bunu otomatik olarak yaparlar. VS Code kendi bünyesinde bir formatter barındırır. Mesela JavaScript, TypeScript ve HTML için bunu kullanabilirsiniz. Diğer dilleri çok bilmiyorum var mı diye. Kontrol edebilirsiniz tabii ki. Siz programda Shift Alt F yaptığınız anda formatter otomatik olarak çalışır ve programınızın bütün girdilerini düzenler. Bakın şu an normalde böyleydi. Shift Alt F yaptım ve tamamını düzeltti. Tabii ki burada mesela satır daha olsaydı hepsini aynı anda düzeltir. Peki tamam, çok güzel, sıkıntı yok. Fakat bundan biraz daha güzel bir formatter var. Onun ismi ise Prettier. Bu şekilde göstermek istiyorum. İndiriyorum bunu. Prettier'ın farkı ne? Prettier de bir formatter ve tabii yani aynı VS Code'unki gibi çalışıyor aslında. Yine benim girdilerimi düzeltiyor. Fakat bunun dışında iki tane daha bir özelliği var. Onlar da şu şekilde. Öncelikle her satırın sonuna otomatik olarak noktalı virgül noktalı virgül koyuyor. Birinci özelliği bu. İkincisi ise tek tırnakların tamamını çift tırnağa çeviriyor. Bu aslında programımızın daha düzenli durmasını sağlıyor. Çünkü zaten formatter'ın olayı budur. Yani formatter programın daha düzenli durmasını sağlar. Fakat ben şu an mesela Shift Alt F yapıyorum. Hala herhangi bir şey değişmedi. Nokta virgül gelmedi. Veya bakın burada tek tırnak var. Tek tırnak koydum bilerek. Ama bu çift tırnak olmadı. Niye? Çünkü şu an benim formatter'ım VS Code'unki. Prettier yükledim ama aktifleştirmedim. Peki bunu nasıl yapacağım? Sağ tıklıyorum dosyamın içerisinde. Ve burada Format Document With'e geliyorum. Şimdi burada direkt olarak Prettier yazdığım anda bakın yaptığım anda, tıkladığım anda otomatik olarak girdiyi düzeltti, noktalı virgül koydu ve tek tırnağı çift tırnak yaptı. Ama ben bir daha yaptığım zaman Shift Alt F hala VS Code'un kendi formatter'ı çalışıyor olmuyor. Bunun için default olan, yani varsayılan olan formatter'ı değiştirmem gerekiyor. Yine aynı kısımdan sağ tıklayıp Format Document with dedikten sonra bunu ben direkt olarak configure diyeceğim. Ve burada Prettier seçeceğim. Artık şu an default olarak, varsayılan olarak formatter Prettier oldu. Yani ben Shift Alt F yaptığım anda Prettier'ın kendi şey çalışıyor. O formatter çalışıyor. Prettier çalışıyor. Fakat fark ettiyseniz şurada bir değişiklik var. Normalde bizim programlarımız normal formatter'la yaptığım zaman şu şekilde gözüküyordu. Yani böyle dört boşluk olacak şekilde, yani bir tab olacak şekilde gözüküyordu. Fakat Prettier ile yaptığım zaman iki adet boşluk olduğunu görüyorum.
Bu aslında ayarlanabilir bir şey. Nereden ayarlayacağız bunu? File'a geliyorum. Preferences, Settings diyorum ve Prettier yazıyorum. Şimdi burada sizin de herhangi bir şey çıkmadıysa VS Code'u tekrar başlatın. Hatta ben de tekrar başlatacağım. Evet, tekrar başlattım VS Code'u. Tekrar giriyorum Settings'e. Ve buraya ben Prettier yazdığım anda bu sefer sonuç aldığımı görüyorum. Bir de tab yazayım çünkü tab'ı değiştirmek istiyorum. Burada bakın çıktı Prettier Tab Width. Ben bunu normalde iki boşluğa karşılık gelecek şekilde ayarlamışım. Yani iki boşluk bir tab etsin diyor bana burada. Fakat ben bunun 4 olmasını istiyorum. Ve bunu yaptığım anda Shift Alt F yaptığımda otomatik olarak 4 boşluk, yani normal benim kullandığım varsayılan olarak 4 boşluk yapmasını sağlıyor. Aslında buradaki boşluk kaç tane boşluk olacağını belirliyor. Şu an bakın 1, 2, 3, 4 boşluk var. Bir de şunu da göstermek istiyorum. Bu aslında tam olarak extension'la alakalı bir durum değil. Tekrar settings'e girdiğim zaman, ben buraya formatter yazdığım zaman bakın burada mesela şöyle bir özellik var. Format on save. Bunu açtığınız zaman şöyle yapalım. Aynı bu girdi sorunları olsun. Dosyayı CTRL-S ile kaydettiğiniz anda otomatik olarak bütün formatlama yapılır. Burada bir de mesela format on paste var. Bu da bu şu şekilde. Herhangi bir yerden kod aldınız ve yapıştıracaksınız bu kodu. Şöyle bozalım. Hatta şu noktalı virgülleri de sileyim. Ben bunu kopyaladığım zaman ve tekrar yapıştırdığım anda otomatik olarak, yani yapıştırdığım anda otomatik olarak formatlıyor. Bu şekilde ekstra tabii ki ayarlar da var. Burayı karıştırabilirsiniz. Evet, en güzelini en sona sakladım. Çünkü bu benim aralarında en çok sevdiğim eklenti. Diyelim ki bir makineniz var, bir VDS'iniz var ve bu VDS'iniz bir Linux dağıtımı. Şimdi Windows sunucu, Windows Server olduğu zaman çok rahatsınız. Çünkü uzak masaüstü programı üzerinden, uzak masaüstü bağlantısı üzerinden direkt olarak bağlantı kurabiliyorsunuz ve hiçbir sorun yaşamıyorsunuz. Fakat sizin makineniz bir Linux dağıtımı olduğu zaman, örneğin Ubuntu örneğinden gideceğim. Bir Ubuntu sunucunuz olduğu zaman buna bağlanmakta sorun yaşayabiliyorsunuz. Çünkü araya işte bazı programlar giriyor. Bazı programlarla bağlanmanız lazım. Tabii ki direkt PowerShell'den bağlanabiliyor. O da var. Ama mesela dosya transferi yapacaksınız. FTP kurmanız lazım vesaire derken çok uzun iş. Bunu çok kolaylaştıran bir eklenti var. Bunun ismi ise Remote SSH denilen eklenti. Bunu kuruyorum. Ve bu eklenti bize yeni bir kısım getiriyor VS Code içerisinde. Buna tıklıyorum. Ve burada sizde boş olarak gelecek. Tabii ki IP adresini sansürleyeceğim. Siz burada artıya bastığınız zaman yeni bir makine ekleyebilirsiniz. Yeni makine ekleyeceğim ama nasıl ekleyeceğim? O da şu şekilde. Zaten PowerShell'den bağlantı sağlarken de bu şekilde yapmanız gerekiyor. Yani mesela PowerShell'den de uzak masaüstü şeklinde bağlanabilirsiniz. Burada şu şekilde yapıyorsunuz. SSH yazıyorsunuz. SSH bizim bağlantı protokolümüz. Daha sonra burada kullanıcı adını yazacaksınız. Makinenin kullanıcı adını. Genelde Linux dağıtımlarında root olur bu kullanıcı adı. O yüzden root yazıyorum. Bir at koyuyorum. Daha sonra buraya IP adresinizi yazacaksınız. Boşluk bırakıp tire büyük A yazıyorsunuz ve enter'lıyorsunuz. Bunu yaptıktan sonra Size hangi SSH configuration file'ı kullanayım diye soruyor. Ben en üsttekini, şunu kullanmasını istiyorum. Buna tıklıyorum. Ve bakın sağ altta host added dedi. Ve burada da aslında makineniz gelmesi lazım sizin. Şimdi siz bu makineye tıkladığınız anda ve şu aslında sağındaki connect to host in new window'a bastığınız zaman sizin için bu şekilde yeni bir VS Code açacak ve sizden makinenin şifresini isteyecek. Makinenin şifresini buraya yazın. Uzak masaüstü bağlantısı için belirlediğiniz şifreyi. Ve yazdığınız anda şu anda bakın uzak masaüstü şeklinde bağlandık. Connect to remote diyor. Ben burada open folder diyorum. Ve burada bakın şu an root klasörün içerisindeyim. Bir üst dizine çıkmak istiyorum. Şu an en üst dizindeyim. Ben burada hangi klasörü açmak istiyorum? Ben mesela home'un altında direkt buraya açayım. OK diyorum. Ve bunu yaptığım anda şu an ben VDS'imin içerisinde, tabii ki tekrar şifre istiyor. VDS'imin içerisinde home klasörümün altındayım şu anda. Ben burada istediğimi yapabilirim. Mesela şöyle yapalım. Ben buraya yeni bir dosya açabilirim. Tabii Ryzen altını, tamam, Ryzen altını açmadım. Bu şekilde bir dosya açabilirim. Veya bakın silebilirim. Buradaki herhangi bir dosyayı düzenleyebilirim. Ve bunun dışında test.txt diyelim. Mesela test.txt denilen bir dosyam var. Ben bunu alıp bu şekilde VS Code'un içerisine atabilirim. Ya bu sayede aslında FTP'ye ihtiyacım kalmıyor. Çünkü dosya transferini direkt olarak yani normal bir FileZilla gibi bir programla FTP kurup da makineye uğraşmama gerek kalmıyor. Çünkü bu şekilde direkt kendi makinemden Ubuntu makinema direkt olarak dosya transferi sağlayabiliyorum. Botumu mesela diyelim ki Discord botu yapıyorsunuz. Discord botunuzu buradan çalıştırabilirsiniz. Herhangi bir programınız vardır. Bir web sitesi vardır. Başka bir şey vardır. Fark etmez. Buradan direkt olarak bakın elinizin altında bir de terminal var çünkü. Bu terminalden bakın şu an şeydeyim. En üst dizindeyim. Burada mesela home'un altına girdim ve diğer klasörleri görebiliyorum. Ya bildiğimiz aslında o makinenin içerisindeyiz. Bu uzak masaüstü bağlantısının arayüzü olmayan hali gibi. Gerçekten bence çok kullanışlı ve kesinlikle kullanın diyorum. Evet, bütün eklentiler bu kadardı. Umarım siz de bu eklentileri kullanır ve kod yazma performansınızı daha fazla artırabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.